Pekmez falan şurup diye şey işte pazarda gerekiyor. Ama bal elinde şeyde olmuyor. Tamamen şurup diye geçiyor sadece. Bunu saklamasında sıkıntı olmuş. Ama pekmez olur, bal da olur.
Evet.
Petek gibi olmuyor.
Abi sana bunlar niye çağırdınız? Sizin işine nerede daha iyi değil mi abi?
Tamam, takip et hadi gel. Gel.
Emniyet ekiplerinin ihbarı üzerine bizim ekipler gitti. Şahsı buraya getirdik. Aramalar sonucunda e, arabasında kırk paket e, koli bal, e, pekmez şurubu bulduk. Bunların hiçbirinin üzerinde etiketi, firması yoktu. Şahsa sorduğumuzda nereden aldığını sorduğumuzda beyan edemedi. Nereden aldığını da beyan edemedi. Biz de il tarım ekiplerini çağırdık. Onlar da inceleme yaptı. Onlar da beyan edemedi. Ve ekibi ekiplerimizle beraber İl Tarım Müdürlüğü'ne götürmek üzere teslim ettik. İl Tarım ekipleri e, ürünleri inceleyecek. Bir on beş gün e, inceleme alacaklar. Onun sonucunda imha edilip edilmeyeceğine onlar karar verecek.